Trabzonspor yönetimi Ahmet Ağaoğlu'ndan Ertuğrul Bey'e geçtikten sonra aklı başında kaç tane iş yaptı? Benim Trabzonlu birkaç tane mesaj geldi arkadaşlarım. Kimisi Şenol Hoca bıraksın diyor. Taraftar yönetim bıraksın diyor falan. Teknik direktör değişikliği Trabzonspor'a iyi gelir mi kısmında ben yokum. Kadro yapılanması kalitesiz, biçimsiz. Kaç maç Mendy stoper oynadı bir orta saha oyuncunun? Dün akşam Lundstram stoper oynuyor. Önünde Mendy oynuyor, Okay oynuyor, benzer oyuncular. Yerine gelen Ozan Tufan benzer oyuncu. Hala koskoca Trabzonspor'un kalitesini 35'lik Edin Visca üzerinden okuyoruz be. Yani Nwakaeme oynasın diye dört gözle bakıyoruz.
Oynarsa da Nwakaeme. Oynarsa da Nwakaeme.
Banza'yı beğenen arkadaşlarım bana çok sağlam giydirdiler buradan ama ben şunu söyleyeyim. Dün rahat atabileceği bir golde penaltı alabilmek için Trabzonspor'un maçı kaybetmesine sebep oldu. Sebep ne biliyor musun? Maç 1-1. Türkiye'nin golü yedikten sonra skor dezavantajına düşünce en kolay dağılan iki takım var. Biri Adana Demirspor, bir tanesi Hatayspor. Skor avantajını almasını engelledi. Talisca'dan daha iyi söylemiyle Çam diye bir oyuncu almışsınız. Onu da oynatmıyor. Talisca'dan daha iyi söylemi çok önemli bir söylem. Talisca'dan daha iyiyse sadece o oyuncu için falan izlemen lazım maçı. Şenol Hoca'ya eleştiriyi şuradan yaparım. Ya Şenol Hoca Bursaspor'da biliyorsun o Bataşalar, Beluşiler. Trabzonspor'da Kolman, Selçuk, Alanzinho. Beşiktaş'ta Tolgay Arslan, Sosa, Oğuzhan. Yani hep ofansif üçlülerle oynayan ve futbolun keyifli tarafını çok zaman bize seyrettirmiş bir teknik direktördür. Ya hocam Okay, arkaları Lundstram, işte ne bileyim yanında Ozan Tufanlar, Mendiler falan. Ya Hatayspor'a karşı bu kadar önlemli mi oynarsın? Bu taraftar da yani zaten zor geliyorlar maça. Trabzonspor, Trabzon'daki en önemli şey. Ama Trabzonspor taraftarı takımından vazgeçmiş. Onlar için göze hoş gelen bir oyunu oynayacak ofansif oyuncularla mı oynasan acaba? Mesela Draguş oturuyor, Çam oturuyor. Formdalar diye söylemiyorum. Ya Trabzonspor bir tane anahtar pas atmadı, 60 dakika oynuyor. Ya hocam sen de oynatma şunları ya. Bu kadar kazmayı bir arada oynatma işte. İnsanı söylettirme tersler. Hani bana kadar geliyor bu şikayet, anladın mı? Ben yıllar olmuş orada oynamayalı. Yani ulusal medyada da konuşmuyoruz artık bunu çok fazla. Ama o kadar insanlar dolu ki ya hakikaten ben de izlerken çok üzüldüm Trabzonspor'un durumuna. Kabul, istikrarsız gidebilirsin. Ama kalite anlamında o Hatayspor'dan çok üstünken hiç oyuna yansımıyor. Hiç. Yani 85'lerde 88'lerde falan ikinci santraforu sokuyor hocaya. Ya hoca da biraz yani dağılmış durumda Trabzon'da. Bırakması bir işe yarar mı? Bana göre teknik direktör değişikliği yönetim istifa söylemlerinden sonra çok kolay olmaya başladı.
Arda'nın adı geçiyor.
Evet.
Zaten Arda'nın her yere adı geçiyor. Okan Hoca'nın yerine de geçiyor. Beşiktaş'a da geçti.
Bir Ancelotti'nin yerine geçmedi.
Şimdi de vallahi her yere geçiyor. Ama Trabzonspor yönetimi gerçekten 8-10 tane falan oyunculuk bir transfer dönemine ihtiyaç.
Ya biz hala Hüseyin Türkmen'i izliyoruz ya Trabzonspor'da.
Ya abi hem de sağ bek.
Evet.
Yani eğer hakikaten böyle bir değişime girecekse ya şimdi Şenol Hoca ile devam kararı alıp onun raporu doğrultusunda ya da onu gönderip kimi yerine götürüyorsa yeni teknik direktör doğrultusunda. Ama sezonu bir bitirelim sonra bakarız kısmında gelecek sezonu da kaybedersin. Trabzonspor'da bir tane rakiplere gittiği zaman oynayacak oyuncu var şu anda. Bir. Uğurcan. Onun dışında yok. Peki şampiyon olduğun yıl kaç tane vardı? Kaç tane? Bir düşün bakalım. Marek Hamšík'i düşün. Nwakaeme'yi, Cornelius'u, Döngel Edgar Ye'yi, Hugo'yu. Yani 5-6 tane her takımda oynar diyeceğin şampiyonluk adayında oyuncum varken şimdi hiç yok.
Tabii. Bakasetas'ı.
Üstüne de Edin Visca'yı aldın şampiyon olabilmek için. Bakasetas güzel örnek.
Bir de sol bekini Galatasaray verdi.
Ya sol bekini verdi. Bence fark yaratan bir oyuncu değildi ama neyse onu da verdin. Yani Trabzonspor kadrosunu Ahmet Ağaoğlu yönetimi devrettikten sonra kalite olarak hiçbir yere getiremedi ki yeni yönetim. Borcu sıfırlamış. E şimdi kaliteyi arttırmak için tekrar borçlanacaksın. E ne oldu şimdi?